Hmm. Çok yattım ha, iyi kadar. Hoppa. Dedim bir zırhlarımı giyineyim. Bunu koyalım buraya. Bunu giyinelim. Bunu koyalım. Bunu giyinelim. Bunu da koyalım. Evet, yanlış yaptım. Evet. Giyinelim ve ayakkabılarımızı koyalım. Arkadaşlar e, bir bugün sizin sizlerle birlikte çıkan elmastan ev yapmıştık ya. Onun devamını yapmayı yapıyorum. Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı hiçbir şekilde unutmayın. Ab- Abone olmadan izliyorsunuz, çok bir şey yapıyorsunuz yani, size söyleyeyim. Hava durumu akık. Evet. Yağış yağmasını, kar yağmasını iskeletler olur ya. Kar yağıyor ya, hava durumu. Hava durumu akık. Olamaz. Uyumam lazım. Sadece video gelir mi diyebilirim. İnşallah zombi yoktular ya. Benim müşterim gelmiş mi? Aa, evet, bir tane müşterim var. Sonra ilgilenirim. İşte gördüğünüz gibi evim bu kadar yapmıştım. Yapmıştık. Buralar ışıkları yandıralım. Biraz ışıklı olsun buralar. Aa, bizim ışıklarımızı koyalım. Hemen gideyim bir şeyler, bir şeyler toplayalım. Bilmiyorum ne var mı? Ne var ne yok. Lan o ne? Lan orada ne şey var lan? O ne acaba? Orada bir şey var. Bu ne? Lan buradan Katar yolu gidiyor işte. E, burada bir tane vagon var. Abi nereye gidiyor ki bura? Acaba bilmem nereye gidiyor. Neyse. Lan orada ne var? Lan orada ne var?
Lan orada ne var? Koş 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 koş. Lan burada ne var ya? Zombi sesleri duyuyorum. Aha. Aa, zombiler var lan. Zombi var lan. Zombi var lan. Zombi var lan. Zombiler var lan. Zombiler var lan. Oh be. Zombiler var burada. Acıktım, hemen yemek yemem lazım. Ne bileyim ya. Yanımda yemek getirmedim mi? Bakayım sandığıma. İşte çürük etim var. Ben çürük et lazım değil ya. Çürük et mi yerim? Zehirlenirim ya oğlum. Zehirlenirim. Benim işe ete ihtiyacım var. Ölüyorum ha. Çok pis vurdular ya. Şimdi sizin gelip öldüreceğim. Oğlum ben Raşit'i öldürürüm lan. Demek öyle. Görür. Uzatmaya gerek yok zaten. Aha, girelim buraya. Buradan bir tane et koymuştum. Hepimiz adına gelin. Evet. Et yiyelim biraz. Bayağı da doydum. Aha. Hmm, sizi dövmeye hazırım. Evet. Gelin bakalım. Gören ne yapacaksınız? Demek öyle. Evet. Sizi öldüreceğim lan. Siz kimsiniz mi? Benimle öldürmeye çalışırsınız. Demek öyle. Artık. Giden artık. Çok sinirlendim artık. Gelin lan. Ben bir tane gömlek almak. Al.
Lan bunlar ne? Bunlarla ben ne yapabilirim ki zaten? Aa, ejderhanın olduğu yere gidebilirim. Evet, hatırladım. Bir tanesini vermiş. Ender Pearl vermiş. Elmasları getir lan. Oğlum getir elmasları. Elmasları getir ya. Şundan vermiş. Gerçekten burada ne kadar bunu aldım. Sandıkın altında. Çünkü zombi sesleri geldi, duyuyorum hala da. Bulalım ya. Aha. Bunun altında bir şey var. Evet. Size söyledim. Öldüremem. Neyse düşmeyelim. Burada ne yapabilirim ya ben bundan? Ya. Bir deneyeyim. Böyle. Böyle arkadaşlar. Ben böyle koyuyorsunuz. Böyle. Böyle böyle. Böyle böyle yapıyorsunuz. Böyle yaptıktan sonra bir de bunun üzerinde ender gözü. Ender gözünü böyle koyuyorsunuz. Böyle böyle. Yerden böyle böyle böyle. Böyle böyle böyle. Böyle böyle böyle. Olmadı. Çünkü bazı gözleri yanlış koyduğum için olabilir. O bunlar hem hepsini yanlış koymuşum yani. Kırılmıyor mu bunlar? Ya hayır. Hadi bir de yapalım. Gerek gözleri düzgün koymam lazım. Ya olamaz. Kırılmıyor ya. Arkadaşlar bunu nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama. Böyle koyuyoruz. Bir de böyle. Böyle böyle. Böyle. Arkadaşlar nasıl koyuluyor yorumları yazarsınız. Yani bilmedim. Yok da böyle. Evet oldu. Evet oldu. Evet oldu. Ya olmaz yanlış. Arkadaşlar ne yapacaklarını bilmediğim. Yani ya olmuyor ya. Koyuyorum bakın arkadaşlar. Koyuyorum bak. Bakın ortadan çıkın böyle.
İşte vuruyorum. Alınmıyor ya. Demek neyse. Arkadaşlar yorumları yazarsınız. Yani bakarım, bilmiyorum bu nasıl yaptıklarını yani. Kıra da bilmiyorum. Lan mı? Şey bile. Birbirlerini kaldırıyorlar ya. Kaldırmış savaşımız yani. Arkadaşlar yorumları yazarsınız, bilmedim. Şimdi ben hemen e, şey moduna çekeyim. Deneyelim. Evet arkadaşlar, şey modundan çıktım. Artık yankı moddayım. Şimdi ben bunu denemem lazım. Yani sizi nedir aparmak, e, ejderhanın olduğu yere aparmak istiyorum. Çünkü yani biraz meraklı dünya çektiğini istemeni istiyorum. Yani böyle meraklı bunları kabul etmiyorum. Al çünkü yani aa, aa yanlış koydum. Evet. Böyle. Evet. Böyle, yanlış. Ya bunlar kırmak. Oh my god. Böyle. Bu ee, ben birinci yanlış koymalıyım. Kura. Ben bunları niye yapmıyor arkadaşlar? Yapmam da evet. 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 Yanlış. Yan Evet. Yanlış. Yanlış koydum arkadaşlar. Hazırsınız. Ya e, olmadı. Ortadaki karlarımı kırmam lazım. Hayır, olmadı. Ne arkadaşlar, bunu ben bilmedim. Ona göre gidelim, evimizi yapalım. Sonra önceki videoda da e, onun gacasını tapıp sizlerle önceki videoda da gidelim. İstiyorsanız ya bir gün bir Nether'a gidelim. Nether'da e, çok meraklı bir şeyler var. Gidip onları kontrol yapabilirim. Hemen ben bu kıyafetlerimi değişim. Yani kusura bakmayın yani kanka moda giydiğim için. Kıyafetlerimi değişeyim. Her şeyimi yok ediyorum yani. Çünkü, ki canlı modda oynayacağım ama yani her şeyi yok çıkartıyorum.
Çünkü yani deneme kıyafete ihtiyacım var. Altın kıyafetine. Altınlar olanda altın olanda bu arada yani saldırmıyorlar size. Altın demek yani size saldıracaklar. Orada altın yememiz gerekiyor. Ve bir tane altın kazma götürelim. Çünkü altın kazmadan iki tane götürüyorum. Çünkü e, ısınmaya hızlı daha rahat. Ve oksijen şeyine ihtiyacım var. Oksijene. Oksijen. Bir de çakmaka ihtiyacım var. Çakmak. Çakmak taşı. Evet. Şimdi ben canlı moda çektim. Hemen devam edelim. Evet, canlı moda geçtik. İndi ya Nether'a gitmeye hazırız. Lan, lan nereden atıyorlar ya? Sizi nereden atıyorlar? Lan kış kış kış. Hemen yatmam lazım bir dakika. Bir dakika Nether'a gidecektik. Çekin elinizden. Şey yapma. Hayır. Aa, kum yok. Hayır öleceğim. Ah! Koş yarım buçuk kalbim. Buçuk kalbim kaldı. Bir buçuk kalbim kaldı. Evet be. Onu kurtarabildim sonunda. Şu anda dinlemem, yakınlarda canavarlar var ya. Bak aklıma hemen yemek yemem lazım. Ah. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben bir şey yapacağım yani. Böyle kart üstü yapalım. Evet. Ben kalkana. Gidiyorum arkadaşlar. Gittim. Arazi oluşturuluyor. Kendime gelmem lazım hemen.
Evet. Geldim işte. Benim dediğim yer şura. Bakın böyle bir yer. Gelmek isterseniz bunu yapıp gelebilirsiniz. Burada altın kazma var. Altın var yani. Benim altın aslında geri. Ya. Öldüm ya. Ne kadar arkadaşlar bugün yani kadar video çekebildim. Gelin bölümde yani şey şeye gidecek ejderhanın olduğu yere. Hoşçakalın, bunlar benim peşimde. Diyorum köyler ne yapıyor ya? Ne yapıyorsun söyle. Lan sana ne var ya? Sen benim ne yaptığım var? Senin ne işin kalır? Lan siz ne yapıyorsunuz? Lan sana ne var? Lan hep gidip sana ne var diyorlar lan. Siz gibi öleceksiniz lan. Sen de. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı atmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.